Sayın Erdoğan'ın yolcu değil hancıyız sözünü de, bize ömür biçenler oldu sözünü de bize dair değil de parti içine yönelik söylediğini hepimiz biliyoruz. Yoksa bizim işimiz gücümüz Erdoğan'ı yenmek, iktidarı değiştirmek, vatandaşın yüzünü güldürmek, buna motiveyiz. Bunda şaşılacak bir şey yok. Ha tabii hak vaki olana kadar, biz hak vaki olana kadar elbette ki Allah sağlık versin, Sayın Erdoğan'ın yaşamasına kimsenin itirazı yok. Ama hak vaki olana kadar asgari ücretlinin sürünmesine, Erdoğan'a hak vaki olana kadar emeklinin perişanlık çekmesine, gençlerin umutsuzluk çekmesine, suçsuz siyasetçilerin hapiste tutulmasına itirazımız var. Sayın Erdoğan Allah ne kadar ömür verdiyse o ömrü en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde sevdikleriyle birlikte geçirsin. Bizim derdimiz vatandaşın yakasından düşsün. Burada biz yolcu değil hancıyız meselesinde illa bize söylüyorsa ayıptır söylemesi. Biz hanı yapanız. Hanı inşa edenleriz. O yüzden biraz önce üzerine hassasiyet ifade edilen Lozan'a da hassasiyet göstermemiz, anayasaya hassasiyet göstermemiz, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, misak-ı milli sınırlarına, üniter yapıya hassasiyet göstermemiz, hancı ya da yolcu olduğumuzdan değil, hanı inşa edenler olduğumuzdandır. Yol ve yolculuk meselesinde yolcu kendine çok önem atfederse bu kibre girer. Çünkü yol yolcudan uludur her zaman. Yol yolcudan uludur. Yolcu kendini o yola kendisi için inşa edilmiş ve esas olanın yolcu olduğunu düşünmeye başlarsa yolu yapanlara da açanlara da kendisine, arkasından geleceklere de kapar. Ön tarafa baktığında bu vefasızlıktır. Cumhuriyetin kurucuları için, demokrasiyi getirenler için, kendini siyaseten var eden daha önceki siyaset büyüklerine vefasızlıktır. Arkadan gelenlere de itimatsızlıktır. Bir yolcu yolu kendine tarif ediyorsa o yolcuya yolun yolcudan ulu olduğunu hatırlatmak gerekir. Bunun yanında demokrasiyi tramvay diye görüp bugün işimize geldi bindik, işimize gelmediğinde ineriz lafını 31 Mart istasyonunda indiğini ve artık demokrasi tramvayında olmadığını hepimize her gün ispat ediyor zaten. Orada da vatman falan değiliz. O tramvayın raylarını döşeyeniz. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi bu tip polemiklerle hedef alabileceği ya da bir kendisi için avantajlı bir alana çekebileceği, bize ömür biçenler oldu bilmem ne. Biz demokrasi fikrinin sahibi olduğumuz için, sandık fikrinin sahibi olduğumuz için normal insan ömrüyle siyasi ömrü birbirinden ayırırız. Siyasi ömrü biçen de milletin ta kendisidir. Ne rakibiniz, ne halefiniz, ne selefiniz size ömür biçemez. Milletin kendisi ömür biçebilir.